Bir tane otuz yedi ayakkabı çıkarsana bana.
Abone olmayı unutmayın. Çok yükseliyorum buna. Şöyle bir sıkıntı var. Memleketimizden başka bir yere gitmek istemiyorum.
Bugün Fatih'le birbirimizi ne kadar tanıyor çekeceğiz. Arkadan sorular soracak arkadaşımız. Bakalım birkaçını ben biliyorum şimdi, yalan olmasın.
Yani şaibe var.
Hayır. Yok.
Var. Yok. Var. Yok. Var. Yok dedim mi?
Var.
Yok.
Ben bilmiyorum soruları.
Ya zaten o ilk yazdıklarım kolay sorular.
Evet.
Kolay. Sen bilirsin, ben de bilmiyorum. Hadi başlayalım.
Nerede tanıştınız? Bunu ben de biliyorum. <laughs> iki, üç. Lisede on ikinci sınıf, son sınıf. İkinci dönemiydi de.
Hatta ikinci dönem, evet.
Evet.
Evet, bakayım.
Tamam.
Aynı mı yazmış tamam, lise son sınıf lise.
İlk buluşma yeriniz neresiydi? Okul bahçesi.
Semt adı yazıyor muyuz? Okul dışında mı?
İlk buluşma yeriniz.
Tabii okul dışında ilk buluşma yerimiz.
He.
Yok, okul bahçesi yazıyordu enişte bak.
Yok, başka bir şey yazıyordum da ilk buluşma deyince aklıma geldi.
İsim neydi ya? Bir dakika.
Hı, tamam.
Aynı yazmış Forum İstanbul.
Bayrampaşa'da, da Forum İstanbul. Forum İstanbul. Tamam, doğru.
Doğru. Ne yediğimize kadar yazdım. Brownie yedik yazdım.
Evet bak.
kırk T L'ydi. Hiç unutmam.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Çok pahalıydı o zaman. kırk T L çok pahalı bir rakamdı.
En sevdiğiniz renk.
Fatih, altının senin sevdiğini yazıyorsun.
Evet.
Üstüne hı.
Aa, ben onu unuttum, yazmıyorum hiç.
Ürün.
Fatih turuncuyu seviyor.
Mavi, turuncu.
Mavi benim.
Evet doğru.
Bakayım.
Turuncu da benim.
Tamam doğru.
Evet, doğru.
En sevdiğiniz yemek.
Bak bilenler hemen gömülüyor, hiç sesi çıkmıyor.
Evet. Bir, iki, üç, dört. Taze fasulye, ıspanaklı yumurta, yumurtalı ıspanak. Ya bunlar nasıl en sevilen yemek olabilir?
Aynı ikisi de.
Allah aşkına benim en sevmediğim yemekler ya.
O ıspanaklı yumurta seviyor, ben taze fasulye seviyorum.
Ben Karadenizliyim.
<laughs> Ben de Karadenizliyim.
Bizim orada yeşillik var.
Ben Karadenizli değilim ama ben de taze fasulye seviyorum.
En sev en, en sevdiğiniz içecek.
Bunu bilmiyorum işte. Gerçekten bilmiyorum.
Çevirin.
Ben kahve, Fatih çay.
Hayır, enişte soda demiş, kahve demiş.
Her akşam ben ne içiyorum evde?
Ay, sodaya yazacaktım. Vallahi yazacaktım. Ama soda en sevdiğin içecek değil ki.
Çay da değil.
Ama çay da içiyorsun.
<laughs> Ama genellikle soda içiyorum.
Ama çay da içiyorsun.
Hayır, yaz başladığı andan itibaren kışa kadar soda içiyorum.
Tamam, beş dört. Bu videoda yazacağım arkadaşlar sayacı.
İlk tatiliniz neresiydi?
Heh. Sevgiliyken mi? Sev...
Sevgiliyken tatile mi gittik biz?
Günübirlik gittik ya.
İlk tatiliniz.
Tamam.
O günübirlik geçerli mi?
Hangisini tatil olarak görüyorsunuz?
Yok değil, tamam.
O zaman ben de biliyorum. Antalya, <laughs> İstanbul.
Evet, e, bu çok kolay oldu.
Ya bunu yazmaya da gerek yok o zaman. <laughs> Kağıt israfı.
Antalya. Herkes biliyor bunu balayı çünkü. Ben yazdım da.
Eşinizin ayakkabı numarası. Bu da çok kolay.
Ne yapayım? Ama tam puan kazanamam.
otuz altı.
Ne yazdın?
kırk kırk bir demiş, kırk bir demiş.
Ama kırk mı kırk bir mi?
Burada sana buçuklu oynuyoruz, evet.
Bence
Hayır ama Fatih sana kırk da oluyor, kırk bir de oluyor.
ama genellikle kırk bir. Şu an iki tane ayakkabım var. İkisi de kırk bir numara.
Ama kırk da oluyor sana.
Evet.
Ama oluyor da giydiğim numara değil. Ben rahat kırk bir de rahat ediyorum.
Ben seninle tanıştığımda kırk giyiyordun. Sonra kırk bire büyüdü.
O zaman senle tanıştığımda senle tanıştığımda ben on sekiz yaşındaydım.
Yakında kırk ikiye büyüyecek. E o zaman ben de otuz yedi giyiyorum Demet. otuz yedi giydiklerimde yok mu?
Şuradan bir tane otuz yedi ayakkabı çıkarsana bana.
Oo, çok kritik.
Ya gel gel hadi gel.
Fıtı fıtı fıtı.
Hayır var.
Tamam gel.
otuz, yok mu otuz yedi?
<laughs> Var.
Tamam var mı?
Var.
Ama enişte otuz altı otuz yedi yazmamış. Yine bilmiş otuz altı yazmış. Burada sen bilemedin.
Ama otuz yedi de giyiyorum.
Hayır.
Hayır, kırk kırk bir giyiyor.
Bunu ben yazmadım.
Sen bilemedin. Birbirinizde bir özelliğinizi değiştirmek isteseniz hangi özelliğinizi değiştirirdiniz?
O kadar mı nefret ediyorsun bana özelliğimden? Direkt girdim.
Ben tahmin edebiliyorum. Ben de onu değiştirmek isterdim.
Aşk olsun size. Tamam mı?
Enişte çevirelim mi?
Çevirelim.
Ha, bu bir tek şeymiş. Şu, bu Fatih'in ben sinirini değiştirmek isterdim.
Sinirimi, inatçılığımı.
Fatih de benim inatçılığıma bakayım.
Çok da sinirli değilim ya. Tamam, inatını yazdım.
Enişte doğru bilmiş ama sen
Evet.
Benimkisi işkolikliğimden şey çok
bilememişsin.
Aa, evet, işkoliklik de var ama
haz etmiyor.
Evet.
sinirin de var. Tutunca tutuyor sinirim.
İşte işkoliklikten dolayı sinirliyim biraz.
Evet.
<laughs> Ben puan, ben puan aldım burada.
O zaman sen kazandın. Evet. O kadar inatçı değilim arkadaşlar. Lütfen.
Hmm, inadından şimdi anlattırma bana burada. <laughs>
Doğru diyor.
<laughs> Lütfen inatçı değilim o kadar.
En sevdiğiniz film?
Çok basit.
Çok basit. Daha şimdi izledik. Dönüp dönüp izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Kopamıyoruz.
İkincisini yazmama gerek yok zaten ikisi de aynı. İkimizinki de.
Harry Potter.
Harry Potter. <laughs>
Harry.
Birbirinizin, e, yaptığı yemeklerden en beğendiğiniz yemek. Yani imza yemeği budur dediğiniz yemek.
Fatih hepsini çok güzel yapıyor.
Seçeceksin bir tanesini. Enişte sen de kendinkini ve Niso'nunkini.
Tatlılar dahil mi?
Yok hayır. O farklı bir soru.
Aşk olsun.
Hayır, hepsinin içinden seçim yapacaktım.
Aşk olsun. Ben anladım anlayacağımı. Makarna. <laughs> Başka bir şey yapmıyorum ki adam. Sabah akşam.
Parantez içine aldım kendi en iyi yaptığım.
Tamam.
Tamam.
Ben Fatih'in gerçekten abartısız hep yaptığı yemeklerin hepsini severim.
Ama böyle olmaz. Sen çok yuvarlak oynuyorsun.
Ya puan almasam bile hepsini seviyorum.
Bak enişte soslu makarna demiş.
Makarna yazacaktım.
Senin için de tavuk sote demiş.
Ben tavuk soteyi çok güzel yapıyorum.
Ha.
Hmm.
Onu beğendiğini düşünüyorum.
Yok, soslu makarna benimki.
Evet.
He.
Soslu makarnayı çok güzel yapıyor. Onu beğeniyorum.
Bak makarna dedin ama.
O da tavuk sote. Biliyorum makarnayı sevdiğini de Fatih'in her yaptığını çok seviyorum. Gerçekten ayırt edemem bunu.
Bu arada bir şey değil mi? Tavuk soteyi ben bile yazardım. Çünkü iki gün önce, üç gün önce mi ne yaptı enişte? <laughs> En sevdiğiniz tatlı.
Ama ben tatlı ayırt edemem.
Ya bak hep aynısını yapıyorsun.
Ama ayırt edemem.
Yuvarlama.
Tamam.
Enişte de düşünüyor.
Fatih'in neydi?
Seninkisini parantez içine aldım. Kendiminkisinden emin olamıyorum.
Çevir bakayım.
Bu yeni değişmiş olabilir ama bende ya. Ben bunu Nisa bilemedi.
Ben Traliçe, Fatih Magnolia.
Triliçe, magnolia, soğuk baklava, tiramisu. <laughs> Hiç tutturamadınız.
Tiramisu sevmiyor musun sen?
Ya, tiramisu severim de.
Her kafeye gittiğimizde tiramisu yiyorsun.
Traliçe yiyorum ya. O sen traliçe ile tiramisu'yu karıştırdın.
Ya son iki üç tur iki üç tur traliçe yiyorsun.
Traliçe var ya, şeyli olan, sütlü olan.
Anlıyorum.
Tamam. Sen soğuk baklava mı Fatih?
Ya İşte yeni değişmiş olabilir.
Magnolia. Sen de her kafeye gittiğimizde Magnolia yiyorsun.
Soğuk baklava pahalı o yüzden. <laughs> Neyse tamam. Bunu ben kazandım.
Şimdi
Hayır. İkimizde de puan yok.
ikiniz de yok.
Evet.
Şimdi mesajlaşmayı mı, FaceTime'ı mı yoksa konuşmayı mı seviyorsunuz?
Ne?
<laughs> Söyledi zaten.
Konuşma. Ben de onu yazmıştım.
Dur, seninkisini yazacağım. Yok, seninkisini yazdım, kendimkini yazacağım.
O konuşmayı sevme. O...
Hayır, hayır.
Evet, değiştirmiyorsun, hayır.
<laughs> Değiştiremezsin, değiştiremezsin.
Hayır, konuşma.
Enişte mesajlaşma demiş ama.
Ben ona şey yazacaktım. Konuşmayı sevmez de yazacaktım.
Sen konuşmayı seviyorsun, ben mesajlaşmayı seviyorum.
Tamam ama sen mesajlaşmayı da sevmiyorsun.
Ama konuşmaya göre mesajlaşıyorum yani.
Enişte puan aldı, sen alamadın.
Ama sen mesajlaşmayı sevmiyorsun ki. Ben sana
Sen ikincisini yazmamışsın bile, ben kazandım.
Evet.
ben sana sabah yazıyorum, sen bana öğleden sonra cevap veriyorsun.
Hiç hiç. Ama o farklı bir konu.
En sevdiğiniz sosyal medya platformu? Hı?
İkimizinkisi de YouTube.
YouTube.
Hayır, ben Instagram'da takılmayı daha çok severim.
Her akşam YouTube'dan video izliyoruz burada.
Evet.
Ama platform olarak ben Instagram'ı daha çok seviyorum.
Nisa Instagram'ı severdi.
Tamam, ben seninkisini de YouTube diye yazmadım ikincisini altına.
Tamam, sen bildin burada da.
Hayır, tamam o zaman ben kazandım. Sen, ben sana YouTube olarak yazmıştım.
Evet, enişte bilemedi. En çok gitmek istediğiniz yer.
Aa, bir yer mi yoksa?
Bir yer.
Hmm.
Özellikle bir yer.
Son zamanlar buraya gitmek istiyorum. Önceden buraya gitmek istemiyordum ama. Ee,
Neresiydi orası?
niye söyleyeyim?
<laughs> Sen ama bu, o kadar yere gitmek istiyor ki ben hangisini yazayım?
Fatih.
Doğru. Bu konuda hak veriyorum.
Evet, ben çok yere gitmek istiyorum. Beni ünlü edin, her yere giderim. Ünlü olmadan gidemem. <laughs>
Yalvarırız.
Abone olmayı unutmayın.
En son gitmek istediğin yeri yazın bari.
Çift tıklamayı.
Beğenmeyi unutmayın. Bu videoya yüz beğeni gelirse <laughs> yüz beğeni var. Çok yüksekte değilim. Bir dahaki sefere bir şey buluruz. İlla buluruz.
Kendiminkini parantez içinde yazdım.
Bak şu Fatih'inki Samsun. <laughs> Benimki Yunan.
Ya Samsun.
Bak bir ay boyunca
Fatih'i nasıl tanıyorum ama?
Evet.
Bak Samsun'da, bak siz Karadenizlerde bak çok yükseliyorum buna.
bir, bir ay boyunca Kapadokya'ya gidelim diye başını öpmüyor.
Şöyle bir sıkıntı var. Memleketinizden başka bir yere gitmek istemiyorsunuz.
Ben istiyorum.
Aşın.
<laughs> Aşın.
Karadeniz erkekleri erkek.
Kameraya.
Ama
Er, Karadeniz erkekleri aşın. <laughs>
Bunu aşın.
millet Samsun'a geliyor tatile.
Ya bir gelsin de bir başka yere gidelim be Müslüman. Hayır, son zamanlar yabancı damat izliyorum, izliyorum ya, Yunanistan'a gitmek istiyorum.
Samsun'a geliyor tatil.
Hep diyordum ya Yunan, Yunan,
Deniz
Evet.
Yunan.
deniz var. Bir dünya gezecek yer var. Niye gitmeyeyim Samsun'a?
Ben puan aldım bunu.
Ama sen bir ayda Kapadokya'ya gitmek istiyordun.
Evet, sen aldın.
Vazgeçtim. Yunanistan'a gitmek istiyorum. Ben bıktım Yunanistan'a.
En sevdiğiniz meyve.
Kaç senedir ilişkimiz var? sekizinci seneye gireceğiz.
Benimkisi ne ki?
Üzüldüm bir tık.
Bir tık <laughs> yaraladı. Çevir çevirin.
Fatih muz, ben şeftali.
Kavun demiş enişte.
Sen şeftali sevmezsin ki. Kavun seviyorsun.
Aa, kavun doğru, kabul edebiliriz. Kavun daha çok severim. Ama şeftali de severim.
İyi tamam hadi.
Tamam, kabul edebiliriz.
Sen kabul ediyorsan.
Evet, kabul edebilirim.
Benim sorularım bitti.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs>